Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Hemen geçelim. Direkt yine kutu açılımlarından ama iki büyük kutu kastım. Aslında kasmadım. Bir tane kastım. Bir tane de hediye olarak geldi yukarıdan. Şu şampiyonluk mücadelesi tekrardan geliyor. Hemen şu. Ha, arkadaşlar ben El Primo'yu da maxladım. Yıldız gücü de var. Aldım. Hemen geçelim. Abi hızlı açacağım. Çok merak ediyorum. Dili değiştirirsem ne olur? Dili değiştireceğim mesela. Ayarlar. Bak. Dil. Şunu alayım. Tamam. Bu muydu? Hatırlamıyorum ama. Brawl Stars. <laughs> Bak.
I am guided by the spirits.
Karakter çıkacak mı bilmem ama bir şeyler uyguladım işte. Bir dil değiştirdim sadece arkadaşlar. Abi kusura bakmayın ama şu tek, şunu teke alayım. Ya elmas istiyorum ben, elmas. Bilet değil. Abi bilet istemiyorum ya. Bak <laughs> bakmıyorum direkt ya. Abi karakter çıksın ya. Artık çıkmıyor karakter. Yok çıkmıyor. Abi çıkmayacak. Ya lütfen çık ya. Sen çık. İki mi? Ay yuh be. Neyse ben dili tekrardan değiştiriyorum. Kusura bakmayın ama arkadaşlar. Tamam. Dil Türkçe. Yok. Abi hiçbir işe yaramadı bu arada.
We must fight for peace.
Neyse zaten buradan tek maç kazanırız. Hmm, dur param. Abi ben bilet zengini oldum. Tamam ben bunu tek değil çift giriyorum. Bugün bu oyu on beş rütbe yapmayı deneyeceğim ama inşallah yaparım. Çünkü günlerdir oynuyorum oynuyorum. Yine aynı kupaya geldim.
We must fight for peace.
Yani düşünseniz otuz tane maç yaptım. Bayağı eksi yedim ve artı. Eksi ve artılar aynıydı arkadaşlar. Yani o yüzden hiçbir şey çıkmadı. Abi takım arkadaşıma verdim takım. Ya benim takım arkadaşı orada ne yaşıyor ya?
Arkadaşlar burada klanıma gelir misiniz? Adı Kuzey ile Eğlence. Hepsi büyük. Birleşik bir de. Ama bin kupanın altındakiler gelem- gelemiyor. O kuralı koydum yani. Çünkü bir ay sonra dört hafta yok, dört haftayla bir ay aynı oluyor. Aa ben öleceğim. Aha adam öldü. Penny öldü. Hadi be, ölecekti az kalsın. Gel gel sen buradan gel. Aa bunlar takım arkadaşı değil mi? Ben bunlar takım arkadaşı sanıyorum. Aha bir beleş bir tane tık. Aa bunu, bunu kim patlattı ne ara? Bak net pusuyorlar ha. Aha. Şu an korkmamız lazım mantıken. Aha o Penny gider. Penny sen gidersin oradan. Ama. Ya ben her maçta niye en başta birinci oluyorum? Ve bir sandık daha büyük kutu. Çok kolay kastım. Benim kulüpte olmayanlarla oynamıyorum arkadaşlar. Bu arada benim klan bayağı iyi ya. Yani on binlikler falan geldi. Çok sağ olun yani, ne diyeyim. Girelim. Uuu Dynamike. Efsane.
Fight for peace.
<laughs> Aklıma şarkı takıldı. Efsane deyince aklıma bir şarkı takıldı. Anlayanlar anladı. Aa Marp. Marp diyorum ben ona kısaca. Ya mister P de onun adı. Ben Marp diyorum. En baştan Marp diye ismini Marp zannettim. Beni çekme ya. Beni çekme hacı. Kendini boşuna öldü. <laughs> Aha ben de öldürdüm. Geri kaç. Aa bay bay. Hadi gel, hadi gel. Yiyorsa gel. Hadi gel. Yiyor mu? sekiz yüklü birine saldırma. Bence çok anormal bir şey. Aa doğru ama mister P sektirebiliyordu değil mi? Ben onu unuttum.
Ya Dynamike gönder ultini ya abi. Beni, beni tekte alır bu. Çok çok fena vurur. Geri kaç. Kırma. Kaç. Abi yük için kendimi feda ettim. Abi o sekiz bit çok yavaş. Ya dayanayım ya. Gel şimdi gel gel. Sen kime meydan okuyordun lan az önce? Abi, abi şu mister P'nin şeyi çok gıcıma gidiyor. Ultisi var ya küçük. Küçücük şey var. Aa! Vur vur vur. Hesaplaşma. Hacı on yüklüyüm. Bir mermi yersem gebereceğim.
I am
Abi fake'e bak. Nasıl bir prosun hacı sen? Aha gel buraya. Yes! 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 <laughs> Çıldırdım. Bir maç kazanınca biz. Ve arkadaşlar bu arada ben bu şampiyonluk mücadelesine arkadaşlarla gireceğim. Kulüptekilerle yani. Yani gelmek isteyen, ben de girmek isteyen iki kişi olabilir sadece. Zaten çünkü üç kişilik. Neyse çift hesaplaşmaya devam edelim. Bugün bu boyu on beş rütbe yapıyoruz. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Bibi mi?
We must fight for peace.
Arkadaşlar bu arada Bibi'nin kostümü geldi. Efsane ya. Çok güzel. Abi sekiz bit. sekiz bit sen çok yavaşsın ama. Güçlü ama yavaş. Sıkıntısı o zaten. Tek sıkıntımız o. Abi ben geri kaçacağım. Brawl Stars'a <laughs> acilen yeni bir karakter gelmesi lazım. Geliyor mu? Yiyor mu ha? Az önceden beri saldırıyor. Vur be ona vur. Hadi. O, abi Tara yedi. Sen nasıl bir tarasın hacı? Bin vuruyorsun. Ay bunun bir vuruşu bin vuruyor neredeyse. Ben pusarım. <laughs> Abi uçuruyor uçuruyor. Selamun aleyküm.
My aim is I am one with nature.
Acı oraya gelirseniz bittiniz. Ya sen o Leon karşısında ne yapmayı düşünüyorsun ya? Abi ne yapacaksın sonra? Sen bence o kadar saniye dayanamazsın ya. Yok hani dayan iyi. Abi bunun sıfır yükü mü var?
I am guided by the spirit.
E ben bir yük aldım. Gel. Gel. Gelme. Hayır.
Abi orada patlıyordu. Neyse, sıkıntı yok. Bir beş kupa alsak yani ikinci olsam. Bakayım videodayım diyeceğim. Hep diyor Kuzey video çek, Kuzey video çek, Kuzey video. Ya ben benim bir günüm var yani. Bak bakayım ne yalnız. Bakalım ne diyecek. Çok merak ettim. Videodayım. Ne diyecek bekliyorum. Videoya selam. <laughs> Videoya selam. Arkadaşlar bu arada e, benim klanımdaki olanlar bu videoyu izlesin. Çünkü şampiyonluk mücadelesine e, klandakilerle gireceğim. Kazanamayacağız ama neyse biz yani en azından daha daha iyi şansımız olur. Abi ben öleceğim. Gel gel. Abi Brock mu? Brock'tan kaç. <laughs> Can. Abi can dolduramadım bile ya. Gel gel. Sen kimsin ona saldırdın? Sen kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Aha beleş büyük. Oo, Penny geldi. Abi Bibi, Bibi'nin <laughs> ultisinden ben öleceğim. <laughs> Vurulan ben oluyorum. Ortada bekleyen benim. Ama suç bana düşüyor. Abi yok, Bibi'ye daha vurulmaz.
Let your
Şu an bana gel gel gel.
one breath, one shot.
Şu an bana gelebilecek misin? Hadi gel. Gel. Hadi gel şimdi gel sen dostum. Ve önceden vurmadım ama. Ha, çok sağ ol beni uzaklaştırdığın için ya. Çok sağ. Hayır oğlum, on iki canla kurtuldu var ya. Nice. Nice. Tam üç yüz. Ben bir videoda sözümü tutarım. Dediysem yaparım.
Guided by the spirit.
Bu kadar. Neyse burada bitireyim çünkü on beş rütbe yapınca kapatacağım dedim. Görüşürüz arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yani on beş rütbelik yapmalarda. Sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.